Barış abi, sizin düşünceniz ne Diagne ile ilgili? Bundan sonra Galatasaray'dan verim verebilir mi? Ligin ikinci yarısında gelse olası bir senaryoda.
Zannetmiyorum. Zannetmiyorum bir verim olacağını. Yani gittiği yerde de bir verimi yok. Yani Diagne bir kere sorunlu bir oyuncu. Büyük takım oyuncusu değil. Büyük takım oyuncusu olabilecek psikolojik donanımı yok. Öyle bir yuvarlak söyleyeyim. Dolayısıyla bunu belli etti. Şimdi mesela sevgililer de böyle ayrılıyorlar. Sonra barışıyorlar. Böyle ayrılıyorlar, barışıyorlar falan filan. Ben böyle ayrılıp barışanlarda çok nadir görürüm uzun soluklu olduğunu ve hani evlendiğini, çok mutlu evliliği olduğunu. Sonra ayrılıp barışan sonra evlenirse bile o da yine boşanıyor yani. Dolayısıyla bir şey yeniden başlayacak kadar, yani bittikten sonra bir ilişki yeniden başlayacak kadar iyiyse o ilişki zaten böyle kopmaz. İstisnaları vardır yalnız, hani mesela hani duyuyoruz bazen böyle boşanıyorlar, bir daha evleniyorlar boşanan insanlar, sonra bir daha boşanmıyorlar mesela, bu da olabiliyor. Ama bunlar istisnadır yani, bunlar genel geçer şey konular değil. Genelde ayrılıp barışmalar, tekrar barışmalar lüzumsuzdur yani, zorlamadır onlar çünkü ne olmuşsa gene tekrar eder o. Diagne ile Galatasaray ilişkisi de bence böyle bir şey olmadı. Yollar ayrıldı. Yollar ayrılsın diye de çok uğraşıldı. Gitmedi Diagne, burada aldığı parayı kimse vermiyor. Maaşını vererek gönderiyorsun ancak falan. Nafaka da problem yani. Anlatabiliyor muyum? Nafaka da ayrı problem. Gitmesi ayrı problem. Boşanmıyor ısrarla falan filan. Mal paylaşımı falan filan. Böyle bir olaylı bir boşanma bu. Şimdi diyorsun ki sen yani bu boşanma tam gerçekleşememişti zaten. Yani kanunen hala evliler. Acaba diyorsun sen eve dönse de beraber yaşasalar acaba mutlu olurlar mı diyorsun bana sen şimdi sorduğun soruda. Bence mutlu olmazlar. Evdeki çocuklara yazık. Bence Diagne yoluna gitsin. Mutsuzluk getirir yani. Zaten evde huzur yok. Diagne zaten sorumlu gitti. Ben Ali'ye katılıyorum.